Yeniden merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle jel mum yapacağız arkadaşlar. Şu şekilde çok tatlış, şöyle göstereyim. Şöyle çok tatlış kutular yaptım arkadaşlar. Şöyle okyanuslu olanlar da var. Şu şekilde. Şu şekilde arkadaşlar kurdele ile süslediklerim de var. Çok güzel kokuyorlar. Şöyle göstereyim. Dilerseniz şimdi yapımına geçelim. Arkadaşlar öncelikle şöyle bir çaydanlığımızın içerisine, eski bir çaydanlığımızın içerisine almış olduğumuz jel mumumuzu boşaltacağız. Şöyle kolay ayrılıyor. Şöyle şu kadar aldı arkadaşlar. Yarısını koydum. Bir parça daha koyayım. Eridikçe ilave ederiz üzerine. Bunları kısık ateşte şimdi eriteceğim. Daha sonra yapılış işlemine geçeceğiz. Öncelikle deniz kabuklarıyla olanları yapacağım size. O yüzden şöyle eritmiş olduğum, şöyle göstereyim. Eritmiş olduğum jel mumuma şöyle mavi boyadan çok az kullandım arkadaşlar. Şimdi birazdan sarı olanını da yapacağım size. O zaman gösteririm ne kadar kullanmanız gerektiğini. Şimdi okyanus esintisinden birazcık koku esansı var şöyle. Okyanus esintisi aldım. Onu nasıl koymamız gerektiğini göstereyim. Şöyle. Çok fazla katarsanız arkadaşlar bu sefer çok yoğun bir koku oluyor. Şöyle çok az, şöyle göstereyim. Bir iki damla katıyorum. Fazla olunca çok fazla kokuyor ve rahatsız ediyor bir süre sonra. Şöyle karıştırıyorum. Kokunun güzelce karışması için. Jel mum zaten yanmış plastik gibi kokuyor arkadaşlar. Kokusu birazcık kötü. O yüzden koku esansı çok güzel oluyor içerisine. Şimdi öncelikle şöyle mika kutulara yapıyorum. Bunları kutucumuzdan almıştım arkadaşlar. Şöyle benim önceden hazırlamış olduğum deniz kabuklarıyla olan kutular var. Size bu fitiller nasıl yapıştırılıyor birazdan göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle içerisine boya katacağım. Yani jel mum dökeceğim. Kutularımı ayarlıyorum. Kapaklarını açıyorum. Daha önceden hazırlamıştım bunları.
Şöyle. Buralarında da love yazıyor. Son bir tane daha eklemek istiyorum. Ve son vermek istiyorum. İçerisinde arkadaşlar alternatif çoğaltabilirsiniz. Şöyle bir iki tane daha koyabilirsiniz. Taşlar, şöyle doğal taşlardan koyuyorum ben. Bunun fitili yokmuş. Bu kalsın. Sonra yaparız onu. Evet. Bu şekilde 7 tanesini şimdi yapacağım. Şöyle malzemelerimizin üzerini biraz geçecek şekilde su dolduruyorum. Hepsine aynı işlemi tekrarlıyorum arkadaşlar. Bunu yapıştırmadığım için yüzeyine çıktı. Evet, pardon. Buna çok fazla oldu. Arkadaşlar sularını eklediğim kutularımın şimdi artık boyalarını, yani boya diyorum, jel mumlarını dökeceğim. Yavaş yavaş ilave ediyoruz arkadaşlar. Bu şekilde çaydanlıkta, eski bir çaydanlıkta yaparsanız arkadaşlar dökme işleminiz daha basit ve daha kolay olacaktır. Biraz da jel mumunuzu bekletirseniz topaklanma yapmaz içerisinde ve içerisindeki görseller daha güzel, daha net gözükür.
Şöyle yarısı su, yarısı mum. Tabii ki de kurumadan, yani jel mumu kaldırdığım için dökülüyor arkadaşlar. Sabırlı olup bekleyeceğiz ve daha sonra göstereceğim size. Şimdi diğerine geçelim. Şimdi mika kutusunun içerisine fitillerimi sabitleyeceğim. Şu şekilde klips olmadan da sabitleyebilirsiniz. Şöyle boş mika kutularımın içerisine fitillerini sabitleyeceğim. Fitilleri sabitlemeden önce şu şekilde en dibine kadar, kutunun en dibine kadar koyun fitilinizi. Şöyle üstünden 1-2 santim falan yukarıda şu şekilde kesin arkadaşlar. Ben kestim. Şu şekilde şuraya koydum. Şimdi öncelikle arkadaşlar şu şekilde içerisinden geçiriyorum. Şu şekilde alt kısmını da silikon ile sabitliyorum. Şöyle silikon sıkıyorum bolca. Daha sonra kutumun tam ortasına, mika kutunun tam ortasına şu şekilde sabitliyorum arkadaşlar. Bütün işlem bu kadar. Bu şekilde bir iki tane daha göstereyim size. Öncelikle şu şekilde geçiriyoruz. Daha sonra elimizle şu şekilde tutup silikon sıkıyoruz. Bir dakika. Şöyle bolca silikon sıkıyoruz. Daha sonra mika kutumuzun altına şu şekilde şöyle sabitliyoruz. Bu şekilde sabitlemeden çiçeklerin ortasından geçirip de yapabilirsiniz. Ama benim çiçeklerim öyle kuru çiçekler olduğu için bu şekilde yapmam daha mantıklı olacak. Şöyle şu şekilde sabitliyoruz. Bunların hepsini sabitledikten sonra, evet, daha sonra şöyle kenara alıyorum. Şöyle cipslerim var arkadaşlar, kurutulmuş. Ben onları şu şekilde bağladım birbirine. İçerisinde daha güzel gözüksün diye. Şöyle göstereyim. Şu şekilde ben bunları küçük küçük demetler yaptım. Şöyle bir sürü. Bu demetleri öncelikle nasıl yaptım onu göstereyim. Daha sonra içerisine yerleştirip mumunu dökmeye başlayalım arkadaşlar. Şu şekilde gelişi güzel cipsleri koparttım arkadaşlar. Daha sonra şu şekilde tutup şuradan ip alalım.
Şöyle. Bunlar doğal, doğal görünümlü rafyalar arkadaşlar. Bu rafyalarla şu şekilde kurdeleler yaptım. Bir dakika. Evet, bu şekilde kurdeleler yaptım arkadaşlar. Daha sonra aşağı kısmı güzel olsun hem de kutumuza sığsın diye şu şekilde kestim. Bu şekilde bir sürü demet yaptım. Şimdi bu demetleri arkadaşlar yapmış olduğum şekilde mika kutularımın içerisine tek tek koyacağız. Şu şekilde yerleştirelim. Yapıştırmanıza gerek şimdilik yok arkadaşlar. Çünkü çiçekler büyük olduğu için kenarlara tutunaraktan durabiliyorlar. Yani suyla yukarıya çıkmazlar. Bir de şunu yapalım. Bir de şunu koydum. Ve içerisine su koyuyorum arkadaşlar. Tekrar. Bu şekilde koyduktan sonra içerisine hafif sarı boya katmış olduğum jel mumlarımı döküyorum. Direkt temas ettiği için arkadaşlar çiçekle köpürme yaptı. Bu tabii ki de zamanla kaybolacaktır. Bu şekilde bekliyoruz köpüklerin kaybolması.
Şimdi soğuyan mumlarımızın süsleme aşamasına geçeceğiz. Bunun için öncelikle şöyle minik minik love yazılı kalplerim var. Ben bunları nikah süsü olarak düşündüğüm için love yazısını tercih ettim. Şöyle küçük küçük. Kurdeleyle yapmak istediğim var birkaç tane. Şöyle göstereyim şunun gibi. Size de göstereceğim şimdi. Onlar için kurdele. Genelini doğal rafyayla süsleyeceğim arkadaşlar. O yüzden doğal rafyayı tercih ediyorum. Şimdi dilerseniz süslemeye geçelim. Şöyle bir tane mumumu göstereyim şöyle içini size. Şu şekilde oldu. Şöyle birkaç tane daha göstereyim. Şöyle. Bunları şimdi şöyle yapıyorum. Şu şekilde fitillerini şu şekilde kırıp böyle kapatacağım kapaklarını. Şöyle kapaklarını kapatacağım. Bu şekilde birkaç tanesini size örnek göstereceğim arkadaşlar. Şöyle bir tane de şöyle göstereyim arkadaşlar. Önceden kurutmuş olduğum çam yaprağını kozalaklarıyla birlikte böyle içerisine koydum. Bunların da kapaklarını kapatıyorum. Evet arkadaşlar, kapaklarını kapattığım mumlarımı şöyle doğal rafyayla üstünden bağlıyorum. Evet, şu şekilde bağladığım doğal rafyalarımın üzerine kalpleri yapıştıracağım silikon tabancası ile. Şöyle yapıyorum arkadaşlar. Bağladığım yerlere silikon tabancası ile şöyle love yazılı tahta parçalarını yapıştırıyorum. Şöyle devam edelim. Bir de mavi yapalım. Okyanus olanlardan. Şu şekilde. Bu şekilde love yazısını yapıştıralım. Evet. Şöyle.
Mühür gibi sanki şu şekilde yapıştırıyorum arkadaşlar. Ben yapıştırmaya devam edeceğim. Evet arkadaşlar, bir tane de kurdeleyle göstereceğim size. Şu şekilde. Şöyle şuraya bir silikon sıkıyorum hemen. Şu şekilde kurdelemi sabitliyorum. Daha sonra diğerini getiriyorum yanına. Fazlalığını kesiyorum. Silikon tabancamdan silikonu sıkıyorum ve şu şekilde birleştiriyorum. Şöyle. Birleştirme noktamı da şu şekilde kurdele kesiyorum. Fazla büyük olmayacak şekilde şu şekilde sürüyorum. Şu şekilde koyuyorum. Bir kat daha yapacağım şimdi arkadaşlar. Küçük bir kat o da. Evet. Şöyle küçük bir katman daha yapacağım. Evet. Şöyle. Şu şekilde de ortasını kapatacağım arkadaşlar. Ve tekrardan kesip arka tarafına geleceği için arkadaşlar fazla özenmedim o taraflarına. Şöyle minik bir silikon sıkıp şöyle kapatıyorum. Bu şekilde de süsleyebilirsiniz arkadaşlar, gösterdiğim gibi. Şöyle diğerlerini de göstereyim. Bu şekilde süslenmiş olan. Şöyle. Bu şekilde de süsleyebilirsiniz. Evet. Şu şekilde de süsleyebilirsiniz. Tercih size kalmış. Daha da geliştirebilirsiniz süslemelerinizi. Evet arkadaşlar, şimdi birkaç tanesini yakmak istiyorum size. Evet arkadaşlar, şu şekilde cam bardaklarda da yapabilirsiniz. Çok güzel olur. Bu şekilde yaktım arkadaşlar mumlarımı. Şöyle göstereyim size. Çok güzel oldular ve çok güzel kokuyorlar arkadaşlar. Bu şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve bu videoyu likelamayı unutmayınız arkadaşlar. Teşekkür ediyorum hepinize. Hoşça kalın.